E, bir de biraz evvel o sosyal medya, e, biliyorsunuz günümüzde sosyal medya e, boşanmış ailelerin daha çok belki de boşanmalarını nedeni. Ben orada farklı bir görüş, e, farklı bir öneride de e, bulunmak istiyorum. Biraz sosyal medyadan uzak dururlarsa <laughs> kendi içlerine dönerler, evet kendi evet azalır diye düşünüyorum.
Boşan, boşanmalar azalır.
Çünkü geçen gün okuduğum bir yazıda e, gerçekten sosyal medyanın da kötü kullanımından kaynaklanan boşanmaların arttığını söylüyor istatistikler.
Evet, evet.
E, bence e, önümüzdeki zamanda biraz sosyal medyadan uzak durup içimize kapanalım, aile, yani kapanalım derken aile içi iletişimi artıralım. En azından o sofrada yemek yediğimiz, o buluştuğumuz anlarda o gün ne yaptığımızı konuşalım diye bir e, ne bileyim izleyicilerimize bir fikrimizi söylemiş olalım. E, pekala e, Ferit Bey, size dönecek olursak e, gelecekte e, DEYAV nerede olmalı? Denizli Yetim Acizleri Koruma Vakfı.
Vallahi bizim hayallerimiz çok.
Hayalleriniz neler bu konuda? Hı hı.
Bir kere e, yaşlılara, emeklilere daha çok ilgi göstermek istiyoruz. Bugün
O zaman pardon, emekliler konusunda herhalde bir tespitiniz var. Emeklilerin sıkıntılı olduğu noktasında.
emeklilerin boşlukta olduğunu ve sıkıntıları olduğunu, bunun bundan dolayı hayattan koptuğunu, yalnızlık psikolojisi içerisine girdiğini tespit ediyoruz.
Hı hı.
Bu olay sadece huzur evinde olanlar için de geçerli. Sadece dışarıda olan, ilgisiz kalanlar için değil. Şimdi sosyal bizim şeyimizde, düşüncemiz, büyük şeylere, yurtlara yatırıp da sadece yemeğini vermek, yatmasını temin etmek şeklinde değil de onlarla daha yakından ilgilenip onları hayata bağlayacak yeni şeyler, aktiviteler bulmak.
Ne yapalım? Meşguliyet mi verelim onlara biraz?
Meşguliyet verelim. Meşguliyet verelim, hayatı bağlayalım, gezmesini temin edelim. Dolaşmasını, gezmesini temin edelim. Efendim, yurt içinde, yurt dışında şey yapalım. Ellerini birer e, belki tablet verelim, kurslara alalım, e, faydalı şeyler yapmaya teşvik edelim gibi birçok hayalimiz var. Bunun dışında bir de havuz oluşturmak istiyoruz biz. Bu havuzda e, deneyimli, tecrübeli, sanayicilik, genel müdürlük yapmış, e, mühendislik yapmış birçok e, şu anda hayattan kopmuş, hiçbir şekilde etrafında e, kendisinin deneyiminden istifade edil, edilmeyen bir sürü insan var. Bunları bir havuz oluşturup e, icabında o fondan bunların e, Bir fonunda, havuzda bunların geçmiş deneyimleri, ihtiyacı olan, istifade etmek isteyen firmalara bildirip onlara belki seyahat masrafları karşılığında o tesise göndermek istiyoruz. Danışman şeklinde. O danışmanlık şeyinde o da hayattan kopmamış olacak ve deneyimlerini, tecrübelerini aktarmış olacak diye düşünüyoruz. Böyle bir projemiz var. Öbür taraftan e, Denizli Belediyesi birçok şeyler yapmak istiyor. Onlarla e, ve ihtiyarları, e, emeklileri hayata bağlamak için. Onlar için bir deni bazı yerlerde var, bahar kıraathanesi gibi günlük gazetesini okuyabileceği, gidip orada çayını içebileceği, birbirleriyle dertleşebileceği, hatta e, tabletini oynayabileceği bir yer de olmalı diye düşünüyorum. Biraz evvel
Tablet deyince gülümsediniz ama ben onu, o görüşe katılıyorum kesinlikle.
evet.
Yani insanlar geri kalmamalı değil mi hocam? Yani
Tabii.
Evet.
e, eğer e, yanımızdaki insanlarla iletişimin kopmasını istemiyorsak tabii ki.
Mesela ben bilgisayar kullanımını, çok özür dilerim, bilgisayar kullanımını belediyenin kursunda öğrendim.
Hı hı.
E şimdi o tür kurslar e, tertiplemeye çalışıyorlar. Mesela geçenlerde bir yazarlık kursu vardı. Müracaat ettim ama gününü kaçırmışım. Bu gibi e, kurslar e, ve burada öğrettiklerinin tatbik edilmesi insanların böyle kendini dinlemesinden daha şeyli. Ben inanıyorum ki eğer biz bunları gerçekleştirebilirsek hastaneye giden az olacak, daha az olacak diye düşünüyorum yani. Çünkü insan boşta olunca e, vücudunu, ağrısını dinlemeye çalışıyor.
O eskilerin tabiriyle kendini dinliyor değil mi?
Dinliyor.
Yani şuram ağrıyor, buram ağrıyor şeklinde başlıyor.
Kendini dinliyor ve doğru doktor da alıyor. Doktor da oluyor. Yani bunun gibi çok e, bizim yeni aktivitelerimiz var. Bununla ilgili işte e, Şadiye Hanım'dan da yardım isteyeceğiz. Gönüllüler ordusu yapıp bütün dünyada, ya Avrupa, Türkiye içerisinde de Avrupa'da da temsilciler bulmak, e, bu şeylerle ilgilenmesini sağlamak. Bu nasıl olabilir? Yaşlı insanlarla, yalnız insanlarla ilgilenmesini sağlamak istiyoruz. E, isterseniz onu ben birazdan şey yapayım, tamam.
Tamam, tamam tabii ki. Ee, o zaman Şadiye Hanım, e, okulla ilgili e, bu öğrencilerin psikolojik sıkıntılarının giderilmesi, başarılarının artırılması noktalarında neler yapılabilir dediğimizde bize neler söyleyebilir?
Tabii bu çağda maalesef her çocuk psikolojik sorunlarla dünyaya geliyor.
Hı hı.
Belki de biraz önce de söylediğiniz gibi aile olmayı, birlikte olmayı, paylaşımı unuttuğumuz için teknolojinin getirdiği bir takım dezavantajlar yaşamımızı etkilemekte. Birbirimizin sorunlarından habersiz olduğumuz için öncelikle dinlenmeye ihtiyacımız var. Bizi dinleyen birine ihtiyacımız var.
Evet.
Ben gidiyorum bir kafeye bakıyorum, bir grup genç, üniversiteli, liseli oturuyorlar. Hepsi birlikte elinde E, hepsi birlikte telefonla iletişim kuruyor. Yani yanındakine artık mesaj atılan bir devirdeyiz.
Evet.
Bana göre öncelikle e, paylaşımımızı çoğaltmalıyız. Bu kestane pişirilen sobalar olabilir. Gelenek göreneklerimiz olabilir. Kına gecesi, sünnet törenleri, geçmişte yaşadığımız asker uğurlaması, birçok şeyi düşünürsek bizi bir araya getiren, sıkıntımızı da derdimizi de düğün evi kadar ölüm evi paylaşırdık. Psikolojik sorunlar niçin çoğaldı? Paylaşımlarımız azaldı. Aile olarak aynı anda sofraya oturamıyoruz. Ben e, öğretmen olarak şunu söylüyorum. Her gün eve gittiğinizde seni seviyorum anneciğim, seni seviyorum babacığım diye. Sevgi paylaştıkça çoğalan bir şey. Cebinizden para vermiyorsunuz. En kolay şey bir gülücük.
Doğru söylüyorsunuz. Hı hı.
Yani karşındakine bugün çok şıksın, bugün çok güzelsin demek bile bence toplum olarak biraz daha mutlu olmamızı sağlayacaktır. Yani e, insanların psikolojik sorunları ancak olumlu düşüncelerle, mutlu insanlarla birlikte gelecekte mutlu nesilleri getirecek diye düşünüyorum.
Doğru söylüyorsun. Ee, acaba Şadiye Hanım, teknoloji ilerledikçe mutsuzluk oranı daha mı çok artıyor gibi geliyor, değil mi?
Bana göre çok arttı. Bana göre çok arttı. Ama biz mesela kendi okulum için düşüneyim.
Orada.
Bütün öğrencilerimizle ilgilenen bir öğretmen grubuna sahibiz. Raşit Özkardeş İlköğretim Okulu'nda her öğretmen öğrencisinin sıkıntısını bilir. Bu konuda çok arkadaşlarım yardımcı olduğu için ben de vakfa yardımcı olabiliyorum. Çünkü sıkıntısı olan çocuklar bizde bir yerden bir yazı geldiğinde resmi valilikten, Milli Eğitim Müdürlüğü'nden ihtiyaçlı çocuklar listesi çıkarılmaz. Biz tanırız çocuklarımızı. Onun için öğretmenlerin daha çok görev alması gerekir bu tür etkinliklerde. Yani çocukları en iyi onlar tanıyor.
Doğru söylüyorsun.
Biz bir resim yaptırırız. Çocuk babasının elini ayağını yapmaz bazen. Ellerini kesik yapar. Dayak yiyordur annesi. Babayı dağın ardına atar.
Hmm.
Yani çocuğu anlamak o kadar kolay ki resimlerle
Yani çocuğun dersteki durumu mesajları veriyor size, öyle mi?
mesajları verir. Psikolojik sorunlar dedik.
İlginç.
Yani e, hala dayak atılan bir toplumda yaşıyoruz. Çok şey yapılabilir. Hani bir program değil, bunu belki e, bir ay yetmez anlatmak istesem. Biz okulda çok şey yaşıyoruz.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Bunlar da çocuklara psikolojik sorunlarını arttırıyor, parçalanmış aileleri çoğaltıyor. İcralar, hacizler, evden giden televizyon, buzdolabı çocuğun yaşamında çok büyük izler bırakıyor.
Doğru söylüyorsun. Ee, biraz evvel o sözünüze başlarken e, söylediğiniz güzel bir söz aklımda kalacak. Dinlenmeye ihtiyacımız var. Yani evet.
Dinleyen yok artık bizi.
Yani birilerinin dinlemesine ihtiyacımız var. Yani tembellik anlamında dinlenme değil tabii.
Doğru.
Evet, evet.
Güzel istirahat anlamında, tembellik anlamında dinlenme, evet.
İstirahat anlamında değil. D K D diye Ankara'da bununla ilgili bir düşün, konuş, dinle diye bir e, örgüt vardı.
Yani birileri beni dinlesin.
Yani paralı mıydı bilmiyorum ama eşimin arkadaşları o gruba katılmışlardı ve ben onlardan çok şey öğrendim.
Hı hı.
Düşün, konuş, dinle.
Kesinlikle.
Dinlemiyoruz.
Doğru söylüyorsunuz. Aslında dinlemek de çok uzun süreli bir şey değil aslında. Yani bir insana bir on dakika dinleseniz onun ihtiyacını gidermiş olursunuz diye düşünüyorum. Yani hiç yoktan.
Çok doğru. Çünkü çocuğu dinleyen yok.
Yani
Mesaiye yetişen bir anne, koşturan bir baba. Yani bana göre baba olmak çocuğun bütün maddi ihtiyaçlarını karşılayan bir birey olmak değildir. Çocuğunuzla bir dakika birlikte olun ama başını okşayın. Bugün okulda neler yaptı? Bu soru bile gelecek nesillerin çok daha iyi olmasını sağlayacaktır. İnanın.
doğru söylüyorsunuz. Ee, pekala Ferit Bey.
Bizim tasarladığımız aktivitelerin içerisinde e, ihtiyarlarla, yani e, yalnız insanlarla, ailesi olsa bile yalnız insanlarla ilgilenmek var. Bu nasıl? İşte bakıma ihtiyacı var. E, ailenin o an bir yarım saatliğini, bir saatliğini veya bir, birkaç saatliğini işi çıkmış.
Orada şey sınıfına mı giriyor? Aciz grubuna mı giriyor artık o?
E, evet, yani e,
Yetim, işte babası olmayan çocuklar.
olmayan bizim şeyimiz yaşlı fakat e, oturup kalkmakta, işte hareket etmekte zorlanan veya yapabildiği halde yalnız yaşayan insanları e, bu gönüllülerimiz vasıtasıyla e, ziyaret etmek.
Hı hı.
Eğer ailenin bakımındaysa ailenin atıyorum birkaç saatliğin işi çıktığında o hastanın veya e, yaşlının yanında olmak. Zaman zaman yalnız e, kimsenin, yaşlının yanına gidip onun hatırını sormak, kitap okumak, e, dertleşmek. E, banyoya ihtiyacı varsa bazen yarın ailenin telefonu üzerine işte gidip banyosunu yardım etmek gibi birçok böyle e, bakıcı aileleri de yardımcı olmak, hastaları ziyaret etmek gibi gönüllüler vasıtasıyla biz bunları gerçekleştirmek istiyoruz. Telefon geldiğinde yardım ihtiyacımız var, işte birkaç saatliğine gelir. Mesela doktora gitmesi gerekiyor. Randevu alınacak. Randevu alınmış. Onu doktora götürüp doktorda da refakat etmek gibi yardımcı olabileceğimiz şeyler var diye düşünüyorum.
Pekala, gönüllülerden bahsettin. Şu anda bu proje proje halinde.
Şu anda proje halinde. Proje halinde, evet.
Ee,
Bunu önümüzdeki günlerde mutlaka gerçekleştirmek istiyoruz. Bu sayede e, yaşlılar telefon açsa bile gidip yanında muhabbet etmek için, dertleşmek için gitmek istiyoruz. Bu şekilde biraz evvel dedi ya, dinlenme olayı gerçekleşmiş olacak. Hem de o yalnızlığını bir nebze olsun gidermiş olacak. Çünkü bu tür insanlar çok yalnız yaşayan. Bunları daha aktıra, artırarak devam ettirmek istiyoruz. Bu evde kalanlar için, yani kalmaya mecbur olanlar için. Biraz evvel dediğimiz gibi işte belediye ile yeni şeyler açıp, kurslar açıp insanların oraya gitmesini, dostluklar edinmesini, hayata bağlanmasını sağlamak. Mesela ben şöyle düşünüyorum, bizim de karşılayabiliriz. Kurslara iştirak eden bilgisayar kurslarına herkese birer şey soru veya imtihan karşılığında tablet hediye etmek. Bugün yüz liraya bile tablet var. beş yüz tane tablet alsak herhalde karşılanır. Yani bu da e, insanlar arasında bir yarışmaya sebep olabilir veya böyle ilgilenme şeyi olabilir. Bu tür şeyler planlıyoruz. Bu, bu tür şeyler planlıyoruz. İnşallah başaracağız.
İnşallah. Bu arada şunu da söylemiş olalım aslında. Siz bu projenizi hayata geçirene kadar dediğiniz gibi Denizli Belediyesi'nin şu anda açmış olduğu kurslar var. Yaş sınırı olmadan onlara katılabilirler.
Kurslar var, evet.
Bu arada tabii ki bizim Denizli Belediyesi'ne teşekkür etmiş olalım. Bu çalışmalarından ötürü de bu konuda duyarlar oldukça.
Teşekkür etmiş olalım. Çünkü evet.
Onun haricinde benim bildiğim kadarıyla Halk Eğitim'in de açtığı kurslar var.
Evet.
Orada da yaş sınırı olmadan ellinin üzerinde kurs var bildiğim kadarıyla.
Var, evet.
Onlar da müracaat edip oradaki çalışmalara katılabilirler.
Evet, işte bunu beyin fırtınası şeklinde bahar kıraathanesi yapıp insanlar e, atıyorum günlük ziyaretini, gazetesini okuyabilecek, oradan internetini girebilecek, tableti varsayalım olduğunu hediye ettiğimizde ve orada arkadaşlıklar kurabilecek gibi şeyler olabilir.
Tamam.
Bunları artırarak devam ettirmeyi düşünüyoruz. Yani esas şeylerimiz de bu. Bugünler, bugünler zaten insanların yalnızlıktan şikayet edip bunalıma girdiği dönemler. Eşi, samimi dostlukları yok.
Hı hı.
Bir de mali durumları çok iyi olmadığı zaman yalnız yalnız geziyor, sıkıntılara düşüyor.
Zaten onları da şey olarak düşünmek lazım değil mi? Yani boşa duran enerji.
Evet.
Yani beş yüz binlik bir şehirdeyiz.
Evet tabii.
Yaklaşık yüzde onun emekli olduğunu düşünürsek eğer elli bin, yani net rakamları bilmiyoruz ama elli bin civarında emekli olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
elli bin enerji şu anda atıl vaziyette duruyor.
Duruyor, evet.
Yani bizim programımızın amaçlarından biri de zaten o atıl vaziyette duran o enerjileri bu derneklerimize, vakıflarımıza kanalize edebilmek. Yani orada faaliyetlere katılıp e, hayata olan bağlılıklarını artırmak ve faydalı bir şeyler yapabilmelerini temin etmek.
Biz burada örnek olabilirsek diğer şehirlere de bunları şey yapabiliriz, götürebiliriz proje şeklinde.
Ee,
Bütün Türkiye'de bir sosyal yarayı bence yaradır. E, parmak basmış oluruz veya birazını en azından gidermeye çalışmış oluruz diye düşünüyorum.
e, doğru söylüyorsunuz. E, pekala, vaktimiz e, sınırlı bir zamanımız kaldı.
Evet.
E, son olarak size şunu sorayım. Şu anda mevcut binanızın durumu ve yeni huzurevi projelerinizle ilgili onlarla ne söyleyebilirsiniz bize?
Şimdi bizim e, üniversiteye kiraya verdiğimiz yüz odalı bir binamız var. Şu anda üniversite kullanıyor.
Bu yapılmış ama şeyden sonra görüşler değişmiş. Biz burayı çalıştırmak için çok uğraştık. Belçikalı firmayla falan e, anlaşmaya çalıştık ama bir türlü mümkün olmadı. Sonra gördük ki e, bu e, günümüzün şartlarına uygun, günümüzde görüşler değişti. Biraz evvel dediğim gibi yani o şeyi, yaşlıyı, emekliyi huzur evine aldığını, şurada yat, şurada yemeğini ye demekle onları yalnızlık psikolojisini yalnızlığa itmiş oluyorsunuz. Hayattan koparıyorsunuz. Bu şimdi bunların yerine <clears throat> yeni şeyler var. Ee, daha küçük, işte kendini yetebilen şey emeklileri bir başka yirmi beş kişilik, yirmi kişilik evlerde arkadaşlık, dostluk şeklinde e, gezmesini sağlayacak, gidip çarşıdan kendi alışverişini yapacak, daha küçük böyle zemin e, çok katlı olmayan e, huzur evlerinde yap, yapıp oralarda barındırmak istiyoruz. Bu şekilde e, şehrin içerisinde olursa, e, koğuşlar şeklinde değil de e, şehrin içerisinde sanki bir aileymiş gibi, e, bakıcısı da olacak yanında. E, gidecek, ziyaretini yapacak, hayattan kopmayacak yeni projelerimiz var. Bunları gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Mevcut arsamızın içerisinde birkaç yerde bunları gerçekleştirmek e, projelerimiz içerisinde.
Ee, İnşallah başarılı olursunuz Ferit Bey.
İnşallah, inşallah efendim.
Ee, o zaman e, size bağışçı olmak isteyen insanlar için yerimizi bir kere daha tarif etmek gerekirse, Çaybaşı Camisi'nden Mimar Sinan'a doğru giderken Mimar Sinan ışıklarına varmadan otuz metre önce solda, birinci katta.
Evet. Evet. Evet, var mı? Evet.
Telefonumuzu tekrar söyleyelim isterseniz.
iki yüz altmış üç elli altı yirmi beş.
iki yüz altmış üç elli altı yirmi beş.
elli altı yirmi beş. yirmi beş. Evet.
Bu numaradan da e, telefon ettiklerinde oradaki Mehmet Bey kardeşimiz güzel bir şekilde karşılayacaklar kendilerini.
Evet, biz şey yaparız.
Pekala, sizin son dakikamıza girdik hocam ama iki fotoğrafınız daha var mıydı?
Bu arada e, rahmetli İsmail Sever'i rahmetle, şükranla anmak istiyorum.
Onları da son cümlelerinizi de alacağım onunla birlikte. Onu gösterdikten sonra. Hı hı.
Burada da toplu sünnetlerin bir fotoğraf daha gösterelim. Vakfa yıllarla hizmet eden İsmail Sever'i de rahmetle, şükranla anmak istiyorum.
Evet, mekanı cennet olsun.
Çok değerli bir insandı. Evet, vakfa bugünlere o taşıdı diye düşünüyorum.
Son cümleleriniz varsa hocam alabilirim.
Şu anda aklıma gelen bir şey var. Ee, mesela bu huzur evindeki yaşlılarımızda Denizli'de birçok geziler düzenlenmekte.
Hı hı.
Bir veya iki yaşlımızı bu gezilere ücretsiz olarak götürebilirsek onları da kendi aramıza almış oluruz diye düşünüyorum.
Güzel. Ee, Ferit Bey, var mı son cümlelerimiz?
Biz yardıma ihtiyacı olanı, yardım etmek isteyenle birleştirmek istiyoruz. Daha çok kim insana ulaşmak istiyoruz. Bu şekilde daha faydalı olmak istiyoruz.
İnşallah bunda muvaffak oluruz. Gayretimiz bu yönde. İnşallah hayırlı olur.
Yani e, zekat ve sadakalara aracılık yapabiliriz diyorsunuz.
Yapıyoruz. Yapıyoruz.
Benim anladığım kadarıyla.
Kurbanları da evet.
Hı hı.
Kurbanları.
E, çünkü sadaka e, yılın on iki ayında verilebilen bir
Evet.
Ramazan bayramında topluyorlar zaten.
bağış sistemi olduğu için tabii ki.
Evet, topluyoruz.
Yani gönüllerini rahatlatmak istiyorlarsa, ferah tutmak istiyorlarsa.
Evet. Şimdi Denizli diğer illere göre çok şanslı. Ben onu her zaman şey yapıyorum. Bir kere e, il sosyal güvenlik olarak e, huzur evinde sıfır altı yaşta ve e, şeyde çalışan müdür, müdürlerimiz hepsi de çok gayretli, fedakar insanlar.
Hı hı.
O yüzden şanslı. Biz bunu biraz daha geliştirmek için amacındayız. Onların her zaman yardımcısıyız.
Evet. E, Ferit Bey çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Vesile oldunuz.
E, Şadiye Hanım aynı şekilde sizlere çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Sevgi dolu günlerde buluşmayı diliyoruz.
İnşallah efendim, çok teşekkürler. Ee, sevgili izleyiciler, bugün de süremizin sonuna geldik. Haftaya farklı konu ve konuklarla karşınızda olmaya çalışacağız. Hoşçakalın efendim.
Bilmiyorum ne söyleyeceğim, sana neden bahsedeceğim. Seni sevdiğimi söylesem korkuyorum öleceğim. Yağmurlu bir günün akşamı, sırılsıklam ben yollarda. Bekliyordum bilir misin, bir garip yapayalnız. Bekledim durdum, ıssız gece soğuk ayaz. Gelmedi bahar, gelmeyen bir yaz gibi bekledim. Dinler misin sessizce gözlerimden gizlice, anlayacaksın ay ışığım. Dinler misin sessizce gözlerimden gizlice, anlayacaksın ay ışığım.
Geçti ömür, kalmadı biz. Söyler misin nerelerdeyiz? Hayat kayıp, kayıp bir çizgi. Arama yok, yok, yok izi. Anlatsam sana, bilmem beni dinler misin? Ağladığım anda gözlerimi siler misin? Lütfen otur karşıma. Dinler misin sessizce gözlerimden gizlice? Anlayacaksın ay ışığım. Dinler misin sessizce gözlerimden gizlice? Anlayacaksın ay ışığım. Hmm, hmm, ay ışığım.